Bismillahirrahmanirrahim. Esad Mansur Tefsiri Bakara Suresi 121. Ayet. Kur'an'ı inkar edenler veya Kur'an'a inanmayanlar hüsrana uğrayanlardır. Kitabı anlayarak okumak. Allah Teala şöyle buyurdu. Kendilerine kitap verdiğimiz kimselerden bazısı onu hakkını gözeterek okurlar. Çünkü onlar ona iman ederler. Onu inkar edenlere gelince işte gerçekten zarara uğrayanlar onlardır. Bakara 121. Hakkıyla kitabı okuyanların manası, kitabı anlayarak ve düşünerek okurlar. Onu uygulamak için okurlar. Zira Kur'an uygulamak için okunur. Çünkü akaidle birlikte emirler ve nehirlerle doludur. Yani Kur'an, Allah'ın emirlerini ve nehirlerini içerir. İnsan bunları okursa ve uygulamazsa Kur'an'ı hakkıyla okumuş sayılmaz. Nitekim hakkıyla onu okuyanlar ona inanırlar veya ona inananlar onu hakkıyla okurlar. Ona inanmak, onu uygulamayı gerektirir. Kur'an'a inanıp onun dediklerini yerine getirmeyen kişilerin imanı neye yarar? Kur'an'ı inkar edenler veya Kur'an'a inanmayanlar hüsrana uğrayanlardır. Onlar cehennemliklerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Canımı elinde tutana yemin olsun, Yahudi olsun, Hristiyan olsun kim beni duyarsa ve bana inanmazsa cehenneme girecektir.